Haşmet Ağa önceden çok yakından tanıdığı, şimdi ise yanına elleri gözleri bağlı olarak ancak girebildiği, eskiden Kara Bilal olarak bildiğimiz, şimdi ise yepyeni bir karakter olarak diziye giren saf kötülüğün yanına gidiyor. Tabi çamurda oynayıp da ellerine çamur bulaşmama imkanı yok. O sebeple Haşmet Ağa'nın başına bir şeyler geldiğini görebiliyoruz. MediaVisor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hafta boyunca tüm ipuçlarını ve detayları incelediğimiz videolarımız devam ediyor. Çok çok kafa karıştırıcı bir fragman gördük. Ali Rıza'da en ufak bir çizik bile yok. Burak roket yüzünden babasından bir dünya azar işitti. Sanki önceki bölümü izleyen biz değilmişiz gibi ilerlemeye başladı dizi. Şimdi de aklımızda oyun mu oynuyor dediğimiz senarist bizlere bu olayları nasıl gösterecek bir bakalım. İlk olarak Ali Rıza'nın roketten kurtulması. Ferit'in bağırmasının ardından bir saniye bile geçmeden roket patlamıştı. Demek ki bölümde Ali Rıza roketi daha önceden fark edecek. Artık senarist burada askerde Arıza'nın aldığı özel bir eğitimden de bahsedebilir. Ancak şimdilik tek bildiğimiz silahların yok olması. Devamında da Burak'ın babasından yediği azar. Tüm bunlar en başta bahsettiğimiz Haşmet Ağa'nın sahneleriyle alakalı. Haşmet'in oraya giriş sebebi ise konsorsiyumun silah olayını tamamen Haşmet'in üzerine yıkmaya çalışması. Bu sebeple Haşmet Ağa'nın kendine yardım edecek, sözü dışarıda da dinlenecek birine ihtiyacı var. Tabi bu saf kötülük olarak tanıtılan adam Haşmet'le geçmişten tanış ve fragmandaki sahnelerin devamında ona yardım etmeye karar verecek. Ayrıca Halide'nin başının belada olması ve Ali Rıza'nın evinden başka gidebilecek yerinin olmaması da Haşmet Ağa'nın başının ne kadar büyük bir belada olduğunu gösteriyor. Peki arkadaşlar, siz bu fragman hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce de Ali Rıza'nın Süpermen gibi büyük darbeleri alıp da sapasağlam çıkması mı iyi, yoksa en başından dikkatsiz davranmayıp o belaları başına getirmemeye çalışması mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.